Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle e, arkadaşlar şu an oyun bug'a girdi ve bu şekilde e, biraz e, biraz yani bende hep olmuyor ama şöyle göstereyim size. Oyun hep olmuyor ama yani arada oluyor. Ben de tam e, Brawl'a girip başka bir video çekecektim. Yani çekeceğim yine. Ama biraz hızlı olmam lazım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugün sizinle, bu arada şurayı hiç açmıyorum bakın. Bakın çok düşmedim. Shelly ile altı yüz elli kupada oynayacağız arkadaşlar. Kolezyum böyle bir şeymiş. Bakmış olduk. Bu arada Brawl Pass'i alıp almamak kararında bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Brawl Pass'i alayım mı almayayım mı? İşte arkadaşlar böyle kulübümüze gelin bir de. Böyle göstermiş olduğum videonun başlığı çıktı. Boş bir şey yazacağıma. Şimdi geçelim. İnşallah düzgün olur maçta. Olmazsa biraz sıkıntı olacak. Bu arada bunu ben kendim yapmıyorum arkadaş. Bu ne? Görüyor musunuz? <laughs> altı yüz elli kupadayım. Lan. Arkadaşlar hayır. Şunu almam lazım. Nasıl vuramıyorum? Vuruş burada. Ama burada. Aksesuar. Aksesuar basma. Çok değişik. Neyse ben normal oynamaya çalışmayayım. Ne yapacağız? Arkadaşlar bu bir geçsin. Ben bunu kazanayım. Sonra çık gir yapayım arkadaşlar. Sonra videoyu tekrar açarım. Tamam arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde kaybettik. Şimdi tekrar girelim maçımıza. Kastı bir de bilmiyorum. Bir şeyler oldu. sekizinci oldum. Sonra işte ben de anlamadım çok bir şey. Bir altı yüz elli kupa olalım arkadaşlar. Bu arada bu emojinin nasıl yapıldığını bilmek istiyorsanız. Sanki ayarlar da değişik. Ne oldu ya? Oynayamıyorum. Ayarlar bir değişik geldi bana ama oynamaya çalışacağız. Bu normal hani bir dakika emoji şeyi de olsun. Bu video bu kadar saçma ve e, normal olacak.
Burada hakikaten bir kasma var. Ve bir şeyler ters gidiyor, onu anladım. Kontroller biraz zor. Niye böyle ki? Bir şey var. Neyse. Şimdi durdursam mı videoyu yoksa durdurmadan durdurmasam mı? Çünkü yani daha çok var. Böyle boş boş bekliyorum ben. Böyle kupa kasıyorum. O yüzden bilmiyorum. Sonda mı açsam? Bekleyen böyle bir, bir konuşalım. Şu gülcük emojisi videosu gelmesi için arkadaşlar. Olamaz. Olamaz ya. Mermi yedim. Gelmesi için bu videoya üç dört like gelsin lütfen arkadaşlar. Şu, şu için. Çok güzel durmuyor mu? Bu arada ben burada yaşayabileceğim mi? Şurada search vardı. Yok artık. Yani artık yok. Gitmiş. Öldüm. Bu video böyle oldu arkadaşlar. Yani biraz değişik oldu. Ama gördüğünüz altı yüz elli kupadan nasıl oynanır. Bu arada sezonun sonu. Ben bunların hepsini altı yüze kasmaya çalışacağım bugün işte. Çünkü beş yüz doksan dokuzda olmaları çok sinir. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonra birkaç video daha gelecek. Ve görüşürüz. Bye bye.